Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım yılların beni. Seninle bir dakika mutlan. Bir dakika siliyor canım yılların özlemini.
Bütün eller gökyüzünde, eller patlayana kadar alkış sesi duyacağız. Ben bu çiçeği saklarsam bu kaybolacak. Burada bir saniye. Burada özürlü kardeşlerim var. Onlar çok eğlendiler bu festivalde. Ben seni bir kere öpebilir miyim? Bunu annene verelim mi bu çiçeği? Bu çiçek senin olsun.